Sağlam bir antrenman attın, salondan çıktın, eve geldin, duşunu aldın, yemen gereken yemeği yedin. Şu an ne hissediyorsun? Muhtemelen şöyle düşünüyorsun. Bugün harika bir iş başardım, görev tamamlandı, ben disiplinli bir makineyim. Ama sana duymak istemeyeceğim bir haberim var. Muhtemelen kendini kandırıyorsun. Hatta daha da kötüsü, o çok övündüğün spor seni hayattaki gerçek potansiyeline ulaşmaktan alıkoyan bir vicdan rahatlatma aracına dönüşmüş olabilir. O yüzden bugün sporun neden hem en iyi hem de en kötü kişisel gelişim aracı olduğunu konuşacağız. Eğer bench press rekorun kiranı ödemiyorsa bu videoyu sonuna kadar izle. Önce neden en kötü olduğunu konuşalım. Çünkü çoğunuzun düştüğü tuzak burası. Beynimiz kimyasalları sever. Salona gidip 1-2 saat ağırlık kaldırdığında, acı çektiğinde ve terlediğinde beynin dopamin ve endorfin salgılar. Yani sana der ki aferin, bugün çok zor bir iş başardın. Ama asıl sorun şu ki beyin bu tatmin hissini aldıktan sonra kapanış düğmesine basıyor. Sporunu yapıyorsun, eve geliyorsun, yemeğini yiyorsun ve günün geri kalan 8-10 saatini ne yaparak geçiriyorsun? TikTok kaydırarak mı? Bilgisayar oyunu oynayarak mı? Yatakta yatıp boş boş film izleyerek mi? Eve gidip yatıyorsun ama vicdanın rahat. Çünkü spor yaptın. İşte olay tam da burada kopuyor. Sen o günkü başarı kotanı sporla doldurduğunu sanıyorsun. Sadece spor yaptığın için kendini diğer insanlardan üstün, disiplinli ve doğru yolda görüyorsun. Ama acı gerçek şu ki eğer böyle yapıyorsan günün sonunda sadece kaslı bir loser oluyorsun. Evet, vücudun gelişiyor ama cüzdanın, kariyerin, sosyal becerilerin ve entelektüel zekan yerinde sayıyor. Spor salonunda geçirdiğin o 2 saat seni günün geri kalanındaki tembelliğin için vicdanen rahatlatıyorsa spor senin için bir gelişim aracı değil, sadece bir uyuşturucudur. Bu başarısızlığını gizleyen tehlikeli bir illüzyondur. Çünkü günün sonunda market kasasına geldiğinde kimse senin kol ölçüne bakıp kardeşim sen çok disiplinlisin, biz senden para almayalım demeyecek. Dünya senin kaç kilo kaldırdığınla değil, masaya ne değer koyduğunla ilgilenir. Peki o zaman ne yapalım? Sporu bırakmalı mıyız? Asla. Tam tersine sporu en kötüden en iyiye çeviren şey ona bakış açındır. Spor sadece fiziksel bir aktivite değil, gerçek hayatın mekanik bir kopyasıdır. Çünkü başarı denklemi her ikisinde de aynı çalışır. İkisi de tek bir yasaya itaat eder. Progressive Overload, yani aşamalı yükleme mantığı. Nasıl mı? Salonda Progressive Overload yapıyorsun. Gelişmek için ağırlığı belli aralıklarla düzenli olarak arttırıyorsun. Peki demirlerin altına yatarken gösterdiğin o cesareti kendi geleceğini inşa etmek için neden gösteremiyorsun? Yoksa sen sadece salonda kükreyen ama gerçek hayatta risk almaktan korkan biri misin? Salonda tükenişe gidiyorsun, kas zorlanıyor, yanıyor ama bir tekrar daha çıkarmaya çalışıyorsun. Peki gerçek hayatta bir problemle karşılaştığında, işler zorlaşmaya başladığında hemen pes mi ediyorsun yoksa o son tekrarı çıkarmaya mı çalışıyorsun? Canın antrenman yapmak istemediğinde bile o çantayı hazırlayıp spora gidiyorsun ya. İşte o iradeyi canın çalışmak istemediğinde bile masanın başında oturmak için de kullanmalısın. Sporun seni en iyi versiyonuna dönüştürmesi için Antrenmanı günün nihai hedefi olarak değil, hedeflerine ulaşmak için gereken yakıt olarak görmelisin. Eğer salondaki disiplinini hayatının diğer alanlarına kopyala yapıştır yapabiliyorsan işte o zaman elinde nükleer bir silah var demektir. Özetle dostum, spor salonu hayatının nihai hedefi değil, hayatının geri kalanını inşa etmek için kullandığın en güçlü kaldıracın olmalı. Orada kazandığın savaşçı ruhunu, disiplinini, acı eşiğini al, işine, vizyonuna ve geleceğine yatır. Vücudunu geliştir, en iyi fiziği yap. Hatta sınırlarını sonuna kadar zorla. Ama o kaslı kolların arasında boş bir kafa ve boş bir cüzdan taşıma. Bir sonraki antrenmanında ağırlığı kaldırırken kendine şunu sor. Ben sadece ağırlık mı kaldırıyorum yoksa karakter mi inşa ediyorum? Bu video bazılarının hoşuna gitmeyebilir, farkındayım. Ama ben seni iyi hissettirmek için değil, geliştirmek için buradayım. Duyman gerekenler bunlardı. Eğer video faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.